Ben hayranı olduğunuz aktörlere yıllardır sesimi veriyorum. Onlarla gülüyor, onlarla heyecanlanıyor, gerektiğinde onlarla ağlıyorum. Çocuklar benim sesimi çizgi filmlerden, büyüklerse Hollywood filmlerinden tanır. Artık evinizden biri haline gelen o seslerden biri de benim. Ben Kerem Kobanbay. Dublaj benim için hayatımın kısa bir özeti diyebiliriz. seksen sekiz yılında dublaja başladım. yirmi yedi yıl oluyor artık. iki bin on altıya giriyoruz, yirmi sekiz yıl oluyor. Hep seslendirme yaptım. Yaklaşık on bin film falan konuşmuşum. Geçenlerde bir arkadaşla hesapladık. Yekta Kopan'la bundan on yıl önce falan bir stüdyoda, o bir stüdyodan çıkıyor, ben bir stüdyodan çıkıyorum. Elimizde altmışar sayfalık tekstler var. İşte o onu konuşacak, ben bunu konuşacağım falan. Şöyle baktık birbirimize, güldük. Yekta dedi ki, oğlum dedi, şu dedi yıllardır okuduğumuz tekstler dedi, ansiklopedi olsa profesör olmuştuk, farkında mısın? Gerçekten de öyle yani hani filmde konuştuğunuz şeyler, merhaba baba nasılsın, işte seni seviyorum aşkım falan gibi laflar, hani felsefi cümlelerin dışında. Ee, çok ciddi bir süre tabii, yirmi yedi yıl. Ee, karanlık odalarda geçen bir gençlik. Ama çok keyifli. E, işin içine girdiğinizde, e, o seslendirdiğiniz aktörün ruhuna girdiğinizde e, bir anda o gibi oluyorsunuz.
Hadi bakalım başlıyoruz. Vay be, bu harikaydı. O merhaba çocuklar. Nereye çufçufluyoruz?
<laughs> Ben Tom. Uykumda bile böyle anlaşmalar bağlarım. Konservatuvarda öğrenciyken, işte birinci sınıftayken tamamen para kazanmak için geldiğim bir yerdi. Orası da burasıydı işte. Tam olarak bu stüdyoda başladım. Yani T R T'nin bu stüdyosunda başladım dublaja. Ee, onun için benim için şu anda çok duygusal bir an. Ee, hep şey derler ya, işte ses asla ölmez, ee, uzayda çınlamaya devam eder. Şu anda bu odada Pekcan Koşar var, Alev Sezer var, Kamran Usluer var. Ee, benim için gerçekten böyle girdim, tüylerim diken diken oldu zaten. Ee, ilk mesela günlük dizimi Bu stüdyoda seslendirdim. Bir Brezilya dizisiydi. E, Pekcan Koşar baba, ben de oğluyum ve yüz seksen bölüm konuşacağız. Arkada seslendirme yönetmeni Nüvit Candaner. Yani bu isimleri tanımayanlar ne demek istediğimi çok anlayamazlar ama yani Pekcan abi ve Nüvit abinin olduğu bir yerde yani iki korkunç adam diyebilirim yani. İki usta ama iki de diktatör yani. Ve ben daha birinci bölüm, birinci sayfa elime teksti almışım. Pekcan abi konuştu, ben konuştum. Pekcan abi konuştu, ben konuştum. Pekcan abi konuştu, ben takıldım. Pekcan abi döndü Nüvit abiye. Nüvit'ciğim yalnız bu dizi bitmez böyle dedi. Yani bir kere takıldığınızda bu muameleyi gördüğünüz bir ortamda ister istemez artık takılmaz hale geliyorsunuz. Korkunç bir kırbaç gibi bir şey yani.
Kısa süre önce bir MiG yirmi sekiz gördüm.
Biz, biz, biz efendim.
Affedersin Göz. Biz bir MiG yirmi sekizin dört G'lik ters dalış yaptığını gördük.
Nerede gördünüz bunu?
Bu gizli bilgidir.
Ne?
Gizli bilgi. Açıklayabilirim ama sizi öldürmem gerekir.
Türkiye'de seslendirmenin çok iyi yapıldığı hep konuşulur. Ama görece bir kanıdır bu. Çünkü maalesef bütçesi çok düşük seslendirmenin. Hani insanların gözünde canlanan, hani sen bu kadar dublaj yapıyorsan çok para kazanıyorsundur falan gibi bir algı var. Maalesef hiç böyle değil. Dolayısıyla da zaman çok önemli. Yani sizin zamanınızı çok fazla almaması gerekiyor seslendirmenin Türkiye şartlarında. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, uluslararası bir firma Almanlara bir film veriyor ve Türkiye'ye de bir film veriyor. Aynı kalitede işi geri alıyor ve otuzda bir bütçeyle. Yani bize bir lira veren firma Almanlara otuz lira veriyor aynı iş için. Ve biz bir haftada teslim ediyoruz. Almanlar bir ayda teslim ediyorlar. Dolayısıyla e, onlar oturup prova yapıyorlar, filmi irdeliyorlar, yönetmenle tartışıyorlar. Bir cümle söyleyip kahvesini içip ikinci cümleyi e, provasını yapıyorlar gibi. E, biz bir filmi, bir başrol konuşmacısı bir filmi neredeyse birebir zamanda bitiriyoruz. Yani doksan dakikalık bir filmin dublajı bir buçuk saatte bitiyor. Başrolünden bahsediyorum. Ee, bunun için tabii çok supleks gerekiyor. Artık hani konuya vakıf olmanız gerekiyor. O hızı, oyunu yakalamanız gerekiyor. Ee, ama tabii ki hani ruhu öldü meselesine de yüzde yüz katılıyorum. İşin duygusunu falan bırakın, sadece tonlaması bile, e, mesela bu kalem mi?
Bu kalem mi? Bu kalem mi? Şimdi bunların hangisi tonu doğru sizce? Hepsinin tonu doğru. Ama hangi duruma göre? E, dolayısıyla sizin söyleyeceğiniz şey bir önce söylenen şeye doğru e, cevabı olması gerekiyor. E, bunlar için de sizin dublaj yaparken karşınızda konuşan kişinin nasıl tonlayacağını lafları takip ederek yapmanız gereken e, biraz akıl işi bir işe dönüştü.
Kruçinski mutlu değildi. Hayatına devam etmek istedi. Biz insanlara bu olanağı sağlarız. Bu da ne demek? Ben çıktığı en iyi adamdım. İnsanoğlunun akıl kapasitesi hiç değişmedi. Bu salonda bulunan nörologların, mühendislerin, matematikçilerin ve hackerların zekasını birleştirsek yine de en basit yapay zeka ile boy ölçüşemez bile.
Şimdi dublaj stüdyosunun içeri girdiğiniz anda sizin e, çok rahat olmanız gerekir. Çünkü bir matematik problemi çözülmüyor. Yani orada hani bir formül falan geliştirmeyeceksiniz. Dublaj yapacaksınız. Ve e, ne kadar eğlenirseniz siz, işinize de o kadar yansıyor. Ben bunun örneklerini çok gördüm. Yani stüdyonun içinde iş ciddiyeti başka bir şey. Yani mesleki e, disiplin, bunlardan bahsetmiyorum. Ama stüdyodan adımınızı attığınız anda çok eğlenirseniz, çok gırgır geçerseniz işle, e, bu tamamen e, sonuca da yansıyor. Dolayısıyla ben hep eğlenmeyi tercih ederim. Yani evet, elimde tekst, karşımda e, film oynuyor, burada kulaklık var ama sanki bunlar yokmuş. Ben o filmin içine girmişim gibi e, bir algıda olur. E, O da sonuca çok yansıyor.
Rach, geçecek. Şimdi geçecek. Hey, hey. Burnundan nefes al. Rach, Rach, bana bak, bana bak. Düzeleceksin, düzeleceksin. Bunu yüz kere yaptın. Bana bak, bana bak. Burnundan nefes al, ağzından ver. Eczaneye gideceğiz, yola çıkalım. Ben küçükken bunları sihirbazlar kullanırdı. Bazısı yürür, dans eder, bazısı şarkı söyler fakat işin sırrı çarkların çalışmasında.
Tamir edebilir miyiz?
Ah, bilemiyorum Hugo. İyice paslanmış. Elbette tamir edebiliriz. Ne de olsa saatçiyiz.
Dublajda güzel ses benim çok güldüğüm bir başlıktır. Ee, bana da çok fazla böyle başvurular gelir. Ee, arkadaşlarım sesin çok güzel diyorlar falan gibi. Ee, ses güzelliği nedir ki? Yani kimin sesi çirkin ki ya da kimin sesi neye göre güzel ki? Ee, film seslendirirken her türlü sese ihtiyaç var. Ee, şimdi altmış yaşında zenci bir adamı ben konuşamam. Ya da işte otuz beş kırk yaşlarında temiz yüzlü bir çocuğu da Nur Subaşı konuşamaz. Yani dolayısıyla hani güzel ses benim için hiçbir karşılığı olmayan, hatta çirkin ses diye bir şey olmadığını düşündüğüm bir kavram. E, tamamen suplekstir, e, pratik olmaktır, e, oyunu yakalamaktır. E, seslendirdiğiniz kişi ne kadar yapıyorsa o kadar yapmaktır. Hep şöyle bir örneğim vardır işte, yani adam bu kadarsa, bu kadar üzgünse bu kadar konuşmak ama çok daha üzgünse böyle konuşmak ve çok daha üzgünse ama değilse de mutluysa ve böyle ve <laughs> çok eğleniyorsa da böyle, o anda adam gibi hareket edebilmektir. Dolayısıyla da bunu kim daha seri ve o oyunu çıkarabiliyorsa iyi yapıyordur diyebiliriz.
Hadi uyan. Tamam, uyumaya devam et. Uçuş yorgunluğu.
Silahım var.
Aa, aman tanrım.
Ben yalnız yaşıyorum. Kutsi'yi beni koruması için eğittim. Üstüme habersiz gelme, tamam mı?
Nerede kaldın?
Bilmiyorum. <laughs> Hadi aşağı gel, yemek hazır. Meslektaşınız uyruksuz. Düzeltilmiş özel geçiş iznine başvurması gerek ama şu anda alması çok zor olabilir. Bunu alın. Geçici bir şey ama ne yazık ki elimden daha fazlası gelmez.
Saygıdeğer anneniz nasıllar?
Çok iyi, teşekkür ederim.
Ah, ona hayranım, sevgilerimi iletin.
İletirim. E, efendim, bu hanımefendiye de anlatmaya çalıştığım gibi ben sadece bir muhasebeciyim. Yani muhasebe hizmetleri temsilcisiyim. Hayır, ben bir muhasebe müdürüyüm ve ve e, eğer patronum Janice'i ararsanız e, sorun her neyse düzelecektir. O her şeyi düzeltir. Sonra da size mail atar. Düzeltemeyeceği hiçbir şey yok.
Sinekleri kanatlarından vur.
Berbat hissediyorum. Sizi yine hayal kırıklığına uğrattım.
Hey, öyle bir şey yok. Sen elinden geleni yaptın. Ve tüm bunlara rağmen uzun zamandır başıma gelen en güzel şeysin.
Dublaj doğalı diye bir şey var. Nasıl günlük hayat doğalı var, sahne doğalı var. Dublaj doğalı da o, sahne doğalıyla günlük hayat doğalının ortasında bir yerde. Suni bir ton demiyorum ama kendi içinde bir doğalı var. Şimdi bir filmde otuz kişi aynı perdeden konuşurken yeni başlayan ya da işi bilmeyen biri ya yüksek ya alçak başka bir yerden konuştuğunda hemen göze batıyor. Farkındaysanız siz de hani bir film seyrederken aa, yani hizmetçi bile olsa hani şeyi getirse, e, buyurun efendim çay dese bile e, o, aa, bu dublaj Bilmiyor falan hemen dersiniz. E, böyle bir doğalı var. E, o R'ler falan meselesi çok görecedir. Yani e, herkesin tercih ettiği tarzı vardır. Benim tercihim bu değildir. Ben yarım R kullanırım. Yani günlük hayatta da kullandığımız yarım R'lerden bahsediyorum. E, çünkü hani gidiyor demenin bir anlamı yok. Yani gidiyor işte. Yarım R'dir. Günlük hayatta da böyle kullanırız. E, dublaj ekleri vardır. E, bu ama kötü dublaj ekidir tabii yani. Bu olmaması gereken eklerden bahsediyorum. Lanet olsun, e, kahretsin, ondan sonra adamım, e, öyle değil mi falan gibi e, kötü dublaj ekleri vardır. E, bu neden olur? İşte senkron tutturamaz e, ve işte kısa gelir. E, yani repliği kısa gelir. Sonuna genellikle öyle değil mi gibi saçma sapan bir ek yapar falan. E, ben şey, şeyi duydum yani. Merhaba dostum öyle değil mi falan gibi buraya kadar duydum. Ee, hani yapılmaması gerekenler olarak. Ama dublajda hangi Türkçe diyorsanız tabii ki düzgün Türkçe işte. Yani İstanbul Türkçesi dediğimiz Türkçe ama e, o da çok görece. E, mesela e, Jamaikalı bir adam konuşurken e, siz aynı tonda konuşmaya devam ederseniz e, sonunda mutlaka patlar. Ben bunu mesela bir dizide e, otuz bölüm falan Jamaikalı bir adam konuştum. Ve başına itibaren şöyle konuştum. Dostum ne yapıyorsun? Ben geldim. Merhaba falan gibi böyle Jamaikalı Türkçe nasıl konuşur örneği olmadığı için e, İngilizceyi nasıl konuştuğundan yola çıkarak bir e, aksan yaptım. E, otuz bölümde arkadaşlarım bana niye böyle konuşuyorsun ya, adam Jamaikalı da senin böyle konuşmana ne gerek var falan. Daha sonrasında işte kaçıncı bölümde bilmiyorum, otuz beşinci bölümde diyelim. Bir bölümün tamamı adamın aksanıyla ilgili geçti. Ya ben onu otuz beş bölüm öyle konuşmasam o bölümü seslendiremeyiz. Çünkü o adamın aksanının öyle olmasından e, kaynaklanan sorunlar çıktı ve falan filan gibi bir şey oldu. Ya da işte Fransız konuşurken e, R'leri abartırız e, ki onun Fransız aksanlı olduğu anlaşılsın. Russa daha sert konuşuruz da falan gibi. E, öyle hani aksan çalışmaları olur. Tam yüz otuz bin yıl boyunca insanoğlunun akıl kapasitesi hiç değişmedi.
Bir hakkın gitti. Daha dikkatli olmalısın. Çabuk ol Şirin Baba. Gargamel geliyor. Saklanmalıyız.
Aslında e, seslendirme yapmak oyunculuk için e, dezavantaj gibi bir algı vardır. E, çünkü vücudunuzu kullanmamaya başladığınız için, sadece sesinizle oyun vermeye başladığınız için e, oyunculuğa iyi gelmez gibi bir e, kanı vardır meslekte. E, ben başka bir tarafından düşünüyorum. Şimdi o kadar usta aktörler seslendirdim ki onları seslendirirken de kafanız eğik tekste bakarak dublaj yapmıyorsunuz ya. Hep orada lafı görüp ondan sonra direkt oyuncuyu seyrederek yapıyorsunuz ve onun içine giriyorsunuz. Dolayısıyla kişisel gelişim için de çok avantajlı. Yani e, Bir Jim Carrey seslendirirken adamın yaptığı şeylerin sesini çıkardığınızda artık onun mantığını içinize sindirmiş oluyorsunuz ve bunu başka bir yerde sahnede kullanabiliyorsunuz. Bunun avantajlarını görüyorum yani. Ben seslendirme yapmak istiyorum. Bankacıyım, işimi bırakacağım, seslendirme yapacağım falan diyen ve bunu yapanlar var yani. Adam bankadan istifa ediyor, seslendirme öğrenmeye geliyor falan gibi. E, kesinlikle tavsiye etmiyorum bir kere bu. Hani hiç dışarıdan göründüğü gibi bir durum değil. E, maddi e, çok ciddi sorunları olan, maddi karşılığını alamayan, değerini e, alamayan e, bir yan dal diyeyim. E, seslendirme bir sanat mıdır? Değildir belki ama e, sanatçının yapması, yaptığı bir ek iştir diyebiliriz. E, ve hani bu bir kenardan da seslendirme yapayım gibi kolay bir şey değil. E, hani ben doktorum ama boş zamanlarımda da dublaj yapayım işte. Terziyim ama falan. Çünkü hani sonuçta dublaj şey gibi algılanıyor. Hani ben Türk'üm ve konuşabiliyorum, demek ki dublaj da yapabilirim kadar. Ama bu bir iş. Ee, Birçok öğrenilmesi gereken e, konusu var. E, Ve bunu ancak zamanla e, seyrederek, emek vererek, çıraklık yaparak öğrenilebilecek bir şey. İşte ben oyuncuyum. Dolayısıyla seslendirme hiç yapmasaydım oyunculuk yapmaya da devam ederdim. Yani sadece oyunculuk yapardım. Bunları birbirinden çok ayrı görmüyorum. Bir tanesi sahnede icra ediyorsunuz, bir tanesi mikrofon başında. Ve aynı emek, aynı şeyle, özveriyle yapıyorsunuz. Sadece orada sizi görmüyorlar. Ama siz zaten mikrofon başında devinip duruyorsunuz yani o aynı oyunu çıkarabilmek için. Dolayısıyla hani meslek hayatımın yarısı eksik olurdu diyebilirim.